Merhaba herkese, haftalar. E K G O günlük grafik. E K G O'yu bir zamandır şöyle e, işte Nisan e, sonlarından beri hafif yükselen bir trendle takip ediyorduk. Yani henüz güçsüzdü. yirmi günün altındaydı. yirmi günü kırdı, elli günü kırdı. E, bu iki önemli kırılımı yaptı. Ama tam elli günü kırdı. Salı günü geldi. Bütün piyasa tabi vurulunca E K G O'da vurulmuş oldu. Şöyle gösterelim. Ama şu trendi henüz kıramadı. <clears throat> Şimdi burada tabii çok e, dipten bir alışverişe giren varsa onu bilmiyorum. Kaç kişi vardır yoktur. Ama onlar için yukarı yönlü trendin devam ettiğini söylemek zor değil bu grafikten. E, çok istekli bir trend mi o tartışılır yani. Çok yatay bir trend bu aslında. E, öyle çok dik bir trend değil kısa vade için. Fakat üstünde kaldıkça yani şu kırmızıyı siz de bir trend çizgisi çekebilirsiniz. Aracı kurumun size verdiği ekranda veya e, TradingView'de bir e, hesap açıp şöyle bir destek var. Trend desteği var. Yani oradan dönmüş oldu. Kırılmadıkça yani bir seksen dört, hadi biraz avans verecekseniz bir seksenler belki kırılmadıkça e, çok negatif bir şey olmaz yani bir işaret olmaz ama bir seksen kırılırsa tabi burada da dip noktası çoğunlukla bir yetmişler oldu. Yani daha altına gidemedi. E, en nihayetinde en kötü ihtimal oralarda bir destek beklenebilir. Yukarıda iki lira beş kuruş var. E, gelemedi. iki yüz gün orta-, ortalamasının üstüne çıkması önemli. E K G O'nun tekrar yani şey olarak ana olarak söylüyorum. Majör olarak iki lira beş kuruşun kırılması lazım. Yukarıda mutlaka bunu görmek lazım. E, hafta içi de kısa, e, daha böyle kısa vadeci arkadaşlar da bir doksan ikinin tekrar üstünde yer alması ve kapanması olumlu olarak, olumludan kastım yani en azından kısa vade tekrar iki liraları bir denemesine sebep olabilir. Yani yukarıda e, yeni haftada ilk adımda bir doksan iki kapanışı dikkat edilmeli. Aşağıda da bir seksen dördün altına tabii bir hareket olup olmaması önemli. Yani orası da bir destek olanı olarak seyredilebilir. M A C D neşesizleşti. R S I kırk yediye gevşedi. Çok fazla gevşedi. Kendi ortalamasının altında. Göstergeler açıkçası çok neşeli bir halde değiller. Yani bir kırmızı yaparsa muhtemelen M A C D artık kırmızıya koyacak histogramı. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Ee, ana tablosu böyle. Ee, bir arkadaşımız yorum yazmış. Ee, üç yıl önce mi galiba aldım demiş. Hep düştü. E, tabii o iki bin on sekiz. Ya şimdi inşaat sektörü için çok konuştum. Yani emlak, bunları böyle ayrı ayrı anlattım. Ee, çok fazla pek çok videoda. Yani düşük faiz ortamını sever emlak sektörü. Şimdi yüksek faizle satış yapmak zor. Ee, inşaat ruhsatlarının çoğalması, e, sayılarının çoğalması, inşaatların satışlarının artması biraz zor. E, ondan kaynaklanıyor. Yani iki bin on sekizden beri e, yükselen bir, hatta daha iki bin on beş bile diyebiliriz yani yüksek bir faiz ortamında devam ediyoruz ya da faiz devamlı yükseliyor, enflasyon yükseliyor. E onun sonucu olarak haliyle G Y O'larda e, zorlanıyorlar tırmanmakta. Bunun dışında söylenecek, söylenecek başka bir şey e, zannediyorum yok. Yine çok şey varsa yani sabırlı arkadaşlar belki şuradan bir trend alıp ki o da aynı yere çıkar üç aşağı beş yukarı şu çektiğimde aynı yere çıkar. Bunu da takip edebilir. Şöyle unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum ama zannediyorum yok. Herkese iyi haftalar.